Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S tarihindeki tüm profesyonel oyuncular hakkında sizlere bilmediğiniz bir bilgi vereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Apex her büyük Fransız kadro değişiminde takım değiştiren nadir oyunculardan biridir. İlkinde L D L C'den Titan'a, ikincisinde Team EnVyUs'a, üçüncüsünde G iki Esports'a ve dördüncüsünde ise Team Vitality'ye geçti.
Videoya geçmeden önce size bu videonun sponsoru olan Skins Monkey'den biraz bahsedeyim. Skins Monkey kullanımı çok kolay olan bir C S takas sitesidir. Aradığınız skinleri rahatlıkla bulabileceğiniz şekilde tasarlanmıştır. Buna ek olarak bu kısımdan burak C S kodumu kullanarak bedava bir şekilde beş dolar ve yüzde beş bonus kazanabilirsiniz. Kendi verdiği bonusla beraber yüzde otuz beş oluyor. Bu cidden fazla. Hem de çok fazla. Ayrıca ücretsiz bir şekilde buradaki görevleri yaparak çekilişlere katılabilirsiniz. Takas süreci çok basittir ve dakikalar içinde eşyanız envanterinize gelecektir. Boom! İşte bu kadar basit. Devam edelim.
Ayrıca zaman zaman katlanmış mousepad ile oynadığı biliniyor. Bu da oldukça ilginç. Broky, majör kazanan ilk ve tek Letonyalı Counter Strike oyuncusudur. Letonya'da teknik sporlar kategorisinde yılın sporcusu ödülüne aday gösterilen ilk e-sporcu oldu. Diğer adaylar arasında motor ve otomobil yarışçıları vardı. Ödül, Dünya Motocross Şampiyonası'nda beşinci olan on yedi yaşındaki Daniels ve Bruno Lietz kardeşlere verildi. Coldzera bisepsine kendi grafitisini dövme olarak yaptırdı. Bahsi geçen grafitide O B bölgesinin üstünde dört kafatası var. Çünkü o efsanevi roundda toplamda dört kill aldı. Device, Danimarka'da genç yaşta üst düzey bir badminton oyuncusuydu. Ülkesindeki bazı önemli takımlar onun badminton oynamasını istedi. Ancak Device e-spor tutkusu daha ağır bastığı için hepsini reddetti ve Counter Strike'a yöneldi. iki bin yirmi yılında Forbes'un thirty Under thirty Europe Sports and Games listesine girdi. Elektronik. Uçma korkusu olduğu biliniyor. Şiddetli türbülans onu fazlasıyla tedirgin ediyor. Profesyonel oyunculuk kariyerinden kaynaklı olarak sürekli seyahat etmesi nedeniyle bu korkusunu aşıp aşmadıysa bilinmiyor. Flusha. Gerçek adı Robin Rönnquist. Pantamera ödül parasının bir kısmını Fallen'ın takımı Kaboom'a bağışladı. Kaboom'un E S L One Katowice iki bin on beş LAN elemelerine uçabilmesi için destek oldu. O zamanlar kimse Kaboom'un başarıya ulaşacağına inanmıyordu. Ancak takım elemeleri geçti ve Majör'de beş sekizinci sıraya aldı. Gerçek bir centilmenlik örneği. Get Right. Nick'i en büyük abisi tarafından verildi. Get Right adı Torrents öncesinde kullanılan bir Amerikan indirme yöneticisinden geliyor. Hala internet üzerinde varlığını sürdürüyor. Hobbit. En sevdiği film Yüzüklerin Efendisi. Oyundaki favori silah kaplaması A K kırk yedi The Empress. Bu kaplama ona eşini hatırlattığı için özel bir yeri var. Nico. G iki'de yerine gelen oyuncunun ismi gerçek adının ilk iki ve son iki harfinden türetilerek yine Nico oluyor. G iki için eksik olan parça olabileceği düşünülüyor. I'm. Oyundaki ismi kendi baş harflerinden geliyor. Mihai Ivan. H L T V Top yirmi listesine giren ilk Rumen oyuncu oldu. C L. Neredeyse profesyonel oyunculuğu bırakıp tam zamanlı kurye olacaktı. Ancak kız arkadaşı ona inandığı için bu karardan vazgeçti. Bu inanç onun motivasyonunu tekrar kazandırdı. Forest ve Karrigan.
Forest resmi olarak emekli olduktan sonra Karrigan hala aktif olan son profesyonel oyunculardan biri. C S bir altı, C S Source, C S G O ve C S ikide profesyonel düzeyde oynamış ender isimlerden. KennyS, G iki'yu temsil etmekten gurur duyduğunu belirtti. Oynamayı istediği tek takım ise FaZe Clan. Broky'nin yerine geçmek ya da geçmişte Guardian'ın yerini almak istediğini söyledi. Lollipop, akıcı şekilde Belarusça, Rusça, İngilizce ve İspanyolca konuşabiliyor. Üniversitede İngilizce ve İspanyolca eğitimi aldı fakat C S yüzünden okulu bıraktı. Ayrıca Portekizce ve İtalyancayı da belli seviyelerde anlayabiliyor. C S iki sahnesindeki en çok dil bilen oyunculardan bir tanesi. Magixx, Team Spirit'in en uzun süredir takımda kalan oyuncusu. Takıma iki bin on dokuzda on altı yaşındayken katıldı. iki bin yirmi iki ortasından iki bin yirmi üç ortasına kadar bu takımda oynayan Wonderful ile de formayı paylaştı. Nico, C S oynamaya altı yedi yaşlarında ailesine ait olan LAN Cafe'de başladı. İlk LAN turnuvalarından birine babasıyla aynı takımda katıldı. Kendi deyimiyle o zamanlar harika değil ama fena da değilmiş. iki bin on beşte Mousesports'a katılana kadar evde bilgisayarı yoktu. LAN kafede oynamaya alışık olduğu için bu normaldi. Slot makineleri olan bir odada oynadığı için makinelerin sesleri takım içi iletişimini bozuyordu. Bu yüzden sonunda eve bilgisayar almak zorunda kaldı. Oscar, soyadı Çekçe'de mutlu veya şanslı anlamına geliyor. Paşa Biceps, C S G O'da ömür boyu tek bir harita seçmek zorunda kalsa en kolay harita dediği bu haritayı seçerdi. Hatta elli altmış yaşında bile oynanabilecek kadar kolay olduğunu söylüyor. Phoenix, Gamer Sezon bir adlı reality show'a katıldı. Bu program İskandinavya'da yetenekli genç C S G O oyuncularına e-sporcu olma fırsatı tanıdı. Tüm yarışmacılar Gamers House'da yaşayıp profesyonel destek aldı. Phoenix, Spawn'ın koçluk yaptığı mavi takımla birinci sezonu kazandı. Bu turnuvada Proland'da yer aldı. Ropz, gözünün altındaki yara altı aylıkken yaşadığı bir kazadan kaynaklanıyor. Sürünürken sıcak ütüyü üzerine çekti ve yüzüne değdi.
This skin from my arm is under my eye.
Simple, Oscar'ı kişisel olarak sevdiğini söyledi. Ancak Hellraisers takımında onunla oynamak istememiş çünkü Oscar'ın aptalca oynadığını, fazla kill peşinde koştuğunu ve baitlediğini düşünmüş. Oscar'ı insan olarak severim ama bu oyunda çok aptalca oynuyor sözünü kullanmış. Twist, Kona'da yaşarken eski takım arkadaşı Ocean onu okuldan alıp eve götürüyordu. Böylece saat dörde kadar evde olup çevrim içi lig maçlarını oynayabiliyordu. Uzi, W A S D yerine T F G H tuşlarıyla oynuyor. Valve etkinliklerinden kalıcı olarak banlandı çünkü Epsilon ile Overgaming arasında oynanan bir S K maçında maç ayarlaması yaptı. Venom Zira, takma adı idolü olan Coldzera'dan ilham alınarak oluşturuldu. Coldzera C S oynamaya başlamasında da ilham kaynağı olmuş. Wonderful, Navi'ye katılmayı hiç mümkün görmüyordu. Çünkü Simple uzun süre oranın A W P oyuncusuydu. Şimdi ise Navi'nin ana A W P oyuncusu ve bir majör kazandı. Asla asla deme durumu tam olarak bu işte. Serk, iki bin on ikide Molotov bombalarına karşı yüksek sesle eleştirilerde bulunan oyunculardan biriydi. Nick'i kardeşinin bir arkadaşının kullanıcı adından türetilmiş. Sonuna bir T eklenmiş. Xantares, aşırı el terlemesini önlemek için botoks enjeksiyonu yaptırdı ve cerrahi bir operasyon geçirdi. Bu duruma tıpta hiperhidroz deniyor. Egzersiz veya sıcaklıkla ilgisi olmadan aşırı terleme durumu. Tüm bu zorluklara rağmen kendi adına özel bir oyun hareketi olan Xantares Peek ile sahnede kalıcı bir iz bıraktı. Bu hareket duvara çok yakın durup beklenenden daha geniş açılarla aniden çıkma ve yüksek ping ile birleşince Xantares Peek oluşuyor.
About this.
Yekindar. Monitöre çok yakın oturuyor. Sebebi basit. Kendini oyunun içinde daha fazla hissediyor. dört yılı aşkın süredir bu şekilde oynasa da sosyal medyada insanlar bunu ancak şimdi fark etmeye başladı. Zeek. iki bin yirmide C S G O'yu bırakıp Valorant kariyerine başladı. iki bin yirmi bir Mayıs'ındaki Masters Reykjavik sırasında oyuncu kontrolü sırasında bir turnuva görevlisine hakaret etti. Bu nedenle turnuva ana etkinliği ve açık elemelerinde oynamaktan men edildi. Zellsis bu cezayı tamamen kabul etti. Dürüst olmak gerekirse Valorant onun için C S G O'dan daha iyi gitti. Ve bugünlük videomuz bu kadar. Eğer benim de Valorant'a geçmemi istiyorsan videoyu lütfen beğenme. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.